Ben sana da izletmek istiyorum Ali Babacan'ın bu açıklamasını. Bloomberg ekonomisti Selva Bozuki de söylemişti. Arka kapıdan satışlar var. Hani Ağustos itibariyle bir yıllık hani 226 milyar doları buldu. Aylık ortalama 11 milyar dolara geliyor diye. Bu sabah Ali Babacan açıkladı bu.
Başladı.
Seçimden önce neydi, seçimden sonra neydi?
Tamam.
Bakın şu 58 nolu grafik, bilmiyorum arkadaşlar şey yapabilirim ya da ben buradan da gösterebilirim.
Sizde var mı arkadaşlar bu grafikte?
Olabilir belki.
Daha yeni atmışlar şimdi gelincesin kullanın.
O, evet. Bakın seçime kadar ne oluyor? Seçime kadar dolar kurunu 20 lirada tutuyorlar.
Evet.
Bakın kuru düşük gösteriyorlar. Seçimden hemen sonra da kur patlıyor, 27 lira 45 kuruş oluyor. Ve bunu nasıl tutuyorlar? Merkez Bankası'ndan harıl harıl döviz satarak tutuyorlar. Hatırlarsanız sizinle yaptığımız bir programda ilk 128 milyar dolar meselesini ilk ben gündeme getirdim biliyorsunuz.
Evet, ilk defa orada söylemiştiniz. Cayır cayır yaktılar dediniz.
Cayır cayır. Ondan sonra evet, sonra o 128 milyar dolar bir yıl belki gündem oldu.
Türkiye şok olmuştu orada.
Şu an itibariyle bu 128 milyar doların üzerine 226 milyar dolar daha eklenmiş durumda, biliyor musunuz?
Bir dakika.
Toplamı
128 milyar doların üzerine 256 milyar dolar daha mı?
226 daha eklendi. Sonuçta toplam rakam 354 milyara çıktı İsmail Bey.
Şu anda devam ediyor mu efendim?
Ve seçimlerden sonra maalesef yeni Merkez Bankası Başkanı ve yeni bakanlar göreve başladıktan sonraki rakamda 40 milyar dolar. 40 milyar dolarlık Merkez Bankası'nın dövizini gizli saklı, şeffaf olmayan yöntemlerle arka kapıdan sattılar.
Devam ediyorlar.
Satmaya da devam ediyorlar. Ama ne diyorlar? Biz kura müdahale için yapmıyoruz. Ne için yapıyorsunuz? İşte kur korumalı mevduat hesaplarından dönüş oluyor. Onun için bankalara veriyoruz. Biliyorlar ki kur korumalı mevduattan dönüşte döviz talebi olacak. Döviz talebi olunca kur yine patlayacak. Kur patlamasın diye bankalara döviz satıyorlar.
O zaman bir saniye.
Ve bunu nasıl yapıyorlar? Bunu seçimden önce Hazine ile Merkez Bankası arasındaki bir protokol eliyle yapıyorlardı.
Ne diyorsun? Hiç fazla şey yapmadan direkt sana sorayım.
Evet, ben bu rakamları sürekli aslında üstüne basa basa kullandığım rakamlar <laughs> bunlar da benim. Rakamlar doğru. Ali Babacan'ın verdiği rakamlar. Çünkü yani burada o 226 milyar dolar zaten tam olarak önceki Merkez Bankası Başkanı'nın başkanlığı döneminin tamamında Merkez Bankası'nın sattığı dolarlar. Yani aslında biz o 128'i için bu bir dolu tantana çıkarıyorduk. Halbuki bu kur korumalı şu bu filan yeni ekonomi programı safsatası. Safsata diyorum çünkü ortada bak biliyorsun şu anda yeni ekonomi yönetimi de irrasyonel dedi. Artık bunlar saçma sapan şeyler dedi. O ekonomi yönetimini ekonomi programı uygulayan bakan oh oh kurtuldum dedi giderken. Böyle tuhaflıkları gördük. Şimdi bu tuhaflıkları yapanlar böyle tarihin sayfalarında bunlar unutulmayacak bak. 226 milyar dolar sadece Bir önceki Merkez Bankası ki şu anda o şahıs biliyorsun BDDK'nın başında çok başarılı bir Merkez Bankası Başkanlığı yaptığı için ödüllendirildi ve BDDK'nın başına geçti. Şimdi bu kişi de bu dolarları sattı ve şimdi kasamız bomboş. Biz gidiyoruz Mehmet Bey bugün yarın Londra'da işte 15'inde Fas'ta Dünya Bankası IMF toplantılarında geçen ay boyunca 4 tane daha seyahat yapıldı. Dünyanın her yerine seyahat ediliyor. Körfez'e gidiliyor. O kralların, şeyhlerin ayaklarına gidiliyor. Yeter ki 5 milyar, 3 milyar dolar. Bu kadar gidildi, en sonunda Dünya Bankası'na bir 895 milyon dolar geldi. Onu anons ettik. O da gelmedi. Paket olarak bir şeyler yaparsak finansman gelecek. Yani bu dolarları satmak o kadar kolay ki. Ondan sonra yerine koymak için her şeyi yapıyoruz. Olamıyor. Dolayısıyla bu rakamlar öyle rakam rakam gibi tamam herkes bir şeyler söylüyor da çok önemli bu. Var. Bugün biz bu rakamlar, bu satılan dolarlar yüzünden dünyada herkesin önüne borç aramaya, kapı kapı çalmaya gitmek zorundayız. Maalesef çok dramatik bir durum var ama yeterince önemsenmiyor ve ciddiye alınmıyor hala bu konu. Bence bu konu Türkiye Cumhuriyeti ekonomi tarihinin en önemli mevzularından biri olmaya aday ve tarih bu günleri mutlaka hatırlayacak ve değerlendirecek yani. Bu tarih affetmez çünkü.